Gerçekten nohut olayını çok abarttılar. Ee, diğer hiçbir şeye katılmıyorum. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Abartıyorlar.
Cansel Hanım bir şey soracağım. Bugün de yine böyle yüksek yüksek puanlar vermeyi düşünüyor musunuz?
Evet düşünüyorum.
E, bekliyorum zaten sizden.
Verir verir.
Ama bugün lütfen on falan verin de hani biraz daha şaşıralım.
Tamam.
Eğer yedi sekiz verirseniz çok şaşırmayız.
Tamam.
Dünkü altıdan sonra.
Sizi hayal kırıklığına uğratmayayım.
E, lütfen aynen.
Düne bir dönelim.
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 Daha doğrusu ben döneyim. Siz zaten hep oralarda dolaşıyorsunuz da. Şimdi e, kebabın çok lezzetliydi.
Teşekkür ederim.
Ama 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 Damla bir yerde haklıydı. E, bazılarını iri zırhlamışsın. Böyle o yağlar çok parça parça bana da geldi. E, yeterince de yumuşamayınca biraz sert sert. Ben de ilk önce eyvah et mi pişmemiş falan oldum. Baktım yok, pişmiş. Lezzetine hiçbir şey diyemem. Harika bir lezzeti var. Tam kebap yediğimizi anladık. Biraz iri zırhlamışsın bazı şeyleri, yağları özellikle. Ama pilavın lezzeti, pişme derecesi çok iyiydi. Bir tık salça tolere edilebilir bir salçaydı bence. Yani öyle bir bazen yapıyorlar ki sırf salça yiyoruz yani. O kadar da böyle bir durum da yoktu. Çok ufacık bir salça kaçmıştı. Ondan puan kırmamalarını çok iyi anlayabiliyorum. Kebabın da çok lezzetliydi. E, bence salatan da gayet güzeldi. Salatada da bir sıkıntı yoktu. Açıkçası lezzetlerin olduğu e, bir e, gündü.
Evet.
Onun için ben altıları anlayabiliyorum. Fakat üçü de anlayabiliyorum. Bakma öyle. E, o da yarışmacı. Yani bana ne diyor? Allah'tan iki bir vermediler ama e, yine de biraz ortalamayı da gözetmek lazım. Şimdi diğer yarışmacılardan bir tanesi diyelim ki Allah korusun çok da lezzetli yemekler çıkaramadı ama menüsü tam. Şimdi siz kalkıp altının altında puan verdiğinizde sıkıntı olacak. Dün dedim ya, sıkıntı olacak.
Evet.
Sen diyecek eksik menüye altı verdin, bana niye beş verdin dört? Sen de diyeceksin ki dönüp doğal olarak ama onunki lezzetliydi. Ama o da diyecek ki şu argümanla gelecek, iyi de eksik menü. Onun için ben eksik menülere güzel de olsa, şöyle de olsa, böyle de olsa çok yüksek puanları açıkçası çok tasvip etmiyorum. Çok yüksek puanları. Ama ister istemez eksik menüye iki tane altı çıkınca bence biraz sorun da çıkacak.
İşte hakkaniyet burada başlıyor.
Çünkü her iki taraf da haklı. E şimdi haklı olarak da diyecek ki iyi de kardeşim adam bir kebap yapmıştı, elli tane zırh çekmişti, pide açmıştı, onun da emeği vardı diyecek. O da doğru. Yani burada çok bıçak sırtı bir şey. Onun için sizin çok iyi düşünmeniz lazım. Özellikle eksik menü olduğu günler. Ama ben bir verilmesini hiç doğru bulmuyorum. Onu hep söylüyorum. Kimse vermesin kimseye bir. Buraya gelmiş bir emek harcamış. Eksik de olsa bir üç. Çok fecaat bir durum yoksa. Ama e, dünkü menüye de üç bence biraz düşük kaldı. Eksik evet ama haklısın sen de ama dört falan da verebilirdin yani Burhan. Çünkü en düşüğü sen verdin gene.
Beğendiklerime verdim gerçekten Zuhal Hanım. Yani sofrayı beğenmiş olsaydım evet.
Yo, seni anlıyorum. Bir şey demiyorum ama dört de verilebilirdi.
Ya neden bana böyle şeyler geliyor Gamze Hanımcığım? Yani ya, <laughs> ya ama
Böyle şeyler derken semizotunun sapı hanımefendi. Onun sapı da yenir.
Şu orantıya bak.
Ben yemek yaparken sapını da doğrarım.
Onun sapı yeniliyor.
tamam doğrarız da.
Nasıl orantı?
He.
Hani ona bir doğranma şekli vardır. <laughs> Küçüklüğü büyüklüğü vardır. Gelmiş gelmiş bana sapı gelmiş.
Bize de gelmiş. Ah.
Dal gibi duruyor.
Al al.
Baksana.
Al al al.
Burhan Bey ve Damla Hanım
E seninkine bak, bir de benimkine bak.
Bir dakika.
gerçekten bahane fabrikası.
Ne var? Bir bakar mısın?
Bahane fabrikası mı?
Bak.
Ya öyle doğranıyor. Ne bekliyorsun?
Nasıl öyle doğranıyor? Aa.
Sapını sen yemiyor musun?
Bak bir dakika, var mı başka böyle olan? Bir gösterebilir mi?
Ha ha ha. Ha.
Bu kadar büyüklükte.
Ha.
Hayır bak bu kadar büyüklükte var mı?
Benimki de kalk kalmış.
Sizin gününüzde sizi göreceğiz Damla Hanım.
Öyle var. Ya benim günüm benim günüm.
Domates var, ceviz var, salatalık var.
Umarım güzel yıkamıştır.
Efendim?
Güzel yıkamıştır.
Tabii ki de suda beklettim.
Vallahi o benim için çok önemli.
Damla Hanım, bir şey soracağım size.
Tabii ki de buyurun.
İşte yok otu, sapı, çöpü bilmem ne. Yani semizotunun tek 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 yaprakları e, alınıp da onun içine konulmaz. Evet, bir tık büyük mü o?
Niye konulmaz?
Bir tık büyük mü o? Bende de onun bir küçüğü vardı. E, ağzınıza atılabilir.
Ya bu nasıl atılabilir ya?
Baksana. E sen, bu senin ağzına giriyor mu?
Atabilirsiniz.
Al al al.
Ay al, al ye o
Al
Dur dur
zaman.
ağzına sok.
Yunus bir saniye dur, bir bekle konuşsunlar.
Yani bakın sizdeki diyorum be, bendekinden bir tık daha büyük olabilir evet ama aman bu ne kadar büyük, bak bana da odunu gelmiş, bak bana da sapı gelmiş.
Evet.
Salata semizotu genelde böyle saplarıyla beraber doğranır.
Hayır, hayır kesinlikle ama kesinlikle katılmıyorum.
Evet, o bir tık
Ben de semizotu salatası çok fazla yaparım. En sevdiğim salatadır.
salatadır.
Ve kesinlikle bak misafirime kendime bile böyle yapmam.
Hmm.
Bak bunu yapmam.
Bakın ne diyorum, bende de onun bir tık büyüğü var ama o göz ardı edilebilir mi? Evet edilebilir.
Hepsi saplı.
Saplı olacak zaten, tek tek yaprak mı yapacak bu kadın?
Ama sapını bak sapını şu kökünü bak
Hı.
Yani şu kebaba bakar mısın?
şu kökünü şuradan almak zorunda.
Ya
Üstüne yufka
Bana
tabii ki.
açtım.
oranın acısı gelmemesi lazım.
Yani
Kebaba bakar mısın?
Yani kökleri
semizotunun sapı acı.
bana acı geldi.
Bir saniye dur, geldi. Aha kebap geldi.
Evet, üstüne hamur açtım, yufka yaptım.
Eline sağlık, eline sağlık. Hadi yanmasın elin, servis et getir canım, eline sağlık. Ha üzerine de yufkasını yapmış, kapak yapmış.
Yani o yüzden böyle hani salatalarda falan bahaneler aramayalım lütfen.
Hayır, hayır ben salatada bahane aramam ama hayır şimdi döndünüz.
Yani yorum yapacaksanız doğru yorumlar yapalım. Dönmedim.
Döndünüz, dolaştınız, baktınız, gördünüz.
Neyse onu söylüyorum. Hani hakkaniyet diyorsun.
Sesi çıkmıyor Cansel Hanım'ın. Orada duruyor.
Aa!
Dendini de döndünüz, dediniz ki Damla konuşuyor demek
Niye öyle oldu o şey?
Hakkaniyet dediğiniz için yaptım ben bunu.
ki. Ben dediniz zor. Hayır öyle bir şey değil.
Şimdi
Sırayla konuşalım.
Ben dedim ki bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dinleyelim Burhan.
Bak bir şey söylüyorum.
buyurun.
Dedim ki kabağın tuzsuz olmasına önemsemedim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok fazla yiyemedim kıymasından dolayı.
Hı hı.
İki lokma aldım bıraktım.
Tamam.
Salata en sevdiğim salata. Böyle olduğu için de sapı bana biraz acı geldi. Acı geldiği için de ben de orada tuz vardı, tuzdan döktüm. Limon olsaydı limondan sıkardım.
Tuz acıyı gidermez yalnız, bir yanlışınız var.
Bana göre gideriyor.
Yani gidermez, yok.
Belki benim ağız tadıma göre gideriyor.
O biraz yorumla alakalı olacak.
Hayır, siz bana şu anda döndünüz dolaştınız masada bulaşacak kimseyi bulamadınız. Hemen bir gözlerinizle bana baktınız. Ha dediniz bu orada duruyor. Ben buna bir bulaşayım.
Sadece sadece siz değil, e, beyefendi de aynen. Sabahtan beri Yunus Bey, sabahtan beri salatanın içindeki salatalık, aa bu, bu çok büyük olmuş, bu çok küçük olmuş, orantılı olması gerekiyordu.
Yunus, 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 Yunus Bey. Evet.
Orantısız, yani salata gayet güzel olmuş.
Evet.
Lezzeti de iyi, ekşisi de güzel, tuzu da güzel. Evet, size bir tık saplı gelmiş.
Ya Burhan.
Onda hemfikirim.
Sana gelmiş olsaydı eğer.
Bana da geldi, gösterdim size.
Bir dakika bir şey soracağım.
Ama o göz ardı edilebilirdi.
Ya Burhan.
Peki.
Buyurun.
Senin ağzın büyük, onu ağzına alabilirsin ama biz alamıyoruz. Bizim ağzımız küçük.
Ya tabii tabii senin ağzın küçük.
Aa.
Ağzın beş dakika durmuyor ki.
Semizotu, ot, otu böyle yapabilirsiniz.
Kıllı salatayı yedin sen. Kıllı
<laughs>
Ama
salata.
Ay ay.
küçüktü.
Ağzın bayağı küçük.
Ay Cansel.
Bayağı.
E kaç?
Kıllı salata, kıllı salata. Ay.
Ayrıca oturan ben miyim?
Öyle şeyler söylemeyelim birbirimize ya.
Tamam.
Sen benimle ilgili nasıl böyle laflar söyleyebilirsin?
Yani şimdi o kelimeyi kullanmak istemezdim ama o kadar çok sessiz duruyorsunuz ki böyle avını bekleyen avcı gibi.
Uuu çok kızdın.
Sizin gibi <laughs> gibi saldırmıyor.
Öyle şeyler demeyin birbirinize
Bana veriyor onu.
Bizim mumlarımızı niye yakmadılar ya?
yahu.
Böyle süs için mi koydular ya?
Aa evet. Yaksaydı güzel olabilirdi. Yetiştiremedi. Zamanı kalmamış ki üzerini de değiştirememiş.
Hele Burhan yak, Burhan yak.
Gürbüz e, ne oldu da böyle timingi ayarlayamadı?
Zuhal Hanım özellikle sonlara doğru çok panik oldu. Bence biraz yavaş çalıştı. Kendisini çok uyardık.
Ya ha, baştan yavaş gidince sona çok iş yığıldı. Onun için
Gamze Hanım, kaç dakika oldu? Yardıma ihtiyacınız varsa gelebiliriz.
Ya ne yardımı ya. Oo.
Nasıl ne yardımı
Az
Kaç dakika
ya?
kaldı.
oldu Gürbüz Bey?
Yedi dakika bitti, sekizinci dakikadayız.
Ah.
sekizinci dakikası oldu.
Zaten aç kaldık. Ben Ankara'dan buraya aç kalmak için gelmedim.
Doyacaksın doyacaksın merak etme.
İnşallah bakalım.
Şimdi bu kebap tam olarak bir daha ismini söyler misin Gülşah?
Ezmeli kebabı üstünde el açması yufka ve fıstıklı firik pilavı.
Ezmeli kebabı üstünde el açması yufka. Böyle bir isimde bir şey yok. Yok. Ezmeli kebap var. Değil mi? Eli böğründe var. Efendim üstü böyle kapalı. E işte farklı farklı fırın kebapları var. İşte sultan kebabı var, o var, bu var falan filan. Şimdi bu ezmeli kebap mı? Yorum mu? Var mı böyle bir tarif Gamze?
Var, ben internetten buldum Zuhal Hanım zaten.
İnternet tarifi. Evet tamam.
Aynen aynen internet tarifi.
Anladım. İnternette bir sürü şey vardı. Milyon tane. Herkes kafasına göre bir tarif.
Kadının bir tanesi yapmıştır.
Ha.
Adını da bunu koyayım demiştir. Gamze Hanım da izlemiştir, yapmıştır.
Folyosu yoktur.
Ee, tadı güzeldi, beğendim.
Tamam ne güzel, inşallah seninki de güzeldir. Peki neden mangal yakmadın?
Ee, Zuhal Hanım yapan herkes bunu e, fırında yapmış.
Fırında mı yapıyor? Hmm, anladım.
Ben de fırında yaptım.
Demek ki usulü fırında oluyormuş.
Yani fırında yapılıyor.
Ne yapamamış?
Yapamamış. Zor gelmiştir. Ondan sonra fırına atmıştır.
Tabii herkes siz değil yakacak.
Zırhla bu arada.
Mangalda.
Burhan sen bana çok geliyorsun Burhan. Burhan sen de bir mangal yak da görelim Burhan. Sen beni krize soktun ya. Çatlayacağım atom bombası gibi.
Hiç o toplara giremem.
Yeter artık ya.
Zırh da yapmaz, mangal da yakmaz.
Hiç o toplara giremem.
Efendim?
Yakmam. Hiç.
Senin menünü de çok merak ediyorum ama.
Evet, benim menüm çok güzel.
Gerçekten mi?
Gerçekten doyacağınız menü. Yani ben böyle, hayır hayır kesinlikle.
Bana bak, somon yapıp getirme bana.
Ben öyle süslenmiş püslenmiş isimlerle menümü doldurup burada insanları aç bırakmayacağım.
He.
Ben insanları doyuracağım.
Neyse o diyorsun.
Aynen.
Bildiğimiz.
Doyuracağım.
Ha.
Anam babam usulü güzel yemekler onlarla doyacaklar.
Mis. Çok bayılırım.
Burhan ben doyurmadım Burhan. He göbek yapmışsın.
Ha Burhan.
He bir günde göbek yapmışsın, balon gibi şişmişsin Burhan.
Aa Burhan. Burhan Burhan. Biz doymadık mı Burhan?
Ben doyurmadım seni.
Ee, doğru söylüyorsun.
Burhan, Burhan, Burhan.
Kebabın çok güzeldi.
Nedir Burhan? Bitmedi Burhan bir türlü.
Kebabına da puan verdim ve güzeldi dedim.
Sağ ol canım.
Ee?
Öbürleri?
Diyeceksin ki Yunus doyurdu, ben de doyuracağım.
Beğenmedim. Yani Yunus doyurdu diyemeyiz tam olarak.
Ne? Tatlı yemedin diye doymadın.
Yani diğer ara sıcağını da beğenmiştim ben zaten, yemedim farkındaysan.
Ya Burhan Allah aşkına.
Niye ke kebabın hepsi bitti.
Çatal alabilir miyim?
Kebabı beğendim zaten, kendisine söyledim.
Tamam. Nasıl doymadın? Doydun.
Yani doymadım.
Tamam, hayır çok da güzel. Ee, kebabı yedin, bitirdin mis gibi.
Kocaman da yapmıştı ha kebabı bu arada.
Ekmek
Öyle iki
Yok yok.
Güzel de.
alsa.
parça getirmedi. Bize kebap diye böyle parmağım kadar iki parça şey getiriyor. Al sana ana yemek.
Yok bayağı bildiğimiz kebap getirmiş.
Adam bayağı bir metre kebap yapmış. Kolay değil onu tutlamak, bulgurlaması bilmem nesi.
Burhan işte Burhan.
Eline emeğine sağlık.
Çatal alabilir miyim?
Ee, bir şey içer misin?
Bunu nasıl yiyeceğiz altındaki yufkayla bize göstersene.
Tamam gel.
Kendi tabağında göster bir çekin.
Yani bi- ben kese elimle direkt yiyorum da evde.
Gamze nasıl?
Yani burada <laughs> nasıl olur bilmiyorum.
Bir yesene.
İyi mi?
Bak.
Elim yandı.
Elimizle de nasıl
Durun bakayım.
Elim yandı o yüzden.
E tamam, biz nasıl yiyeceğiz?
Kesebilirsiniz.